Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam, hala seni seviyorsam, sana ne anlamıyorsan, kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yok mu hala?
<laughs> Yok yakışıklı ya.
Sağ sol biraz sıkıştır abicim ya.
<laughs> Diyorsun makineyi aldık, oyun oynayamadık he.
CD aldık, oyun şey makine yok.
Ama inan ki senin şansına be kardeşim. Hani bak o kadar da araştırdım.
Yine bakıver madem abi sağa sola, ben yine uğrarım madem.
Tamam paşam.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanet.
Yalanmış demek her şeyin, bilemedim.
Ah ah. İsmail ah.
Göremedim. Olmayınca olmuyor.
Evet, dükkanımıza eksik olan bir toptancı. Tipe bak. Kayserili.
Ne diyorsun oğlum? Manyak mısın?
Silemedim.
Bu gördüğünüz şahıs hayatta borç vermez. Kayserili. Dolar üzerine mal satar. Esnaf kan ağlıyor esnaf.
Paramı ver paramı.
Esnaf kan ağlıyor esnaf.
Al şunları ver paramı.
Koy oraya. He.
Şimdi bu gördüğünüz, karşımda gördüğünüz bir şey.
Neyse tamam. <laughs> Dönüşte uğra. Kayserili.
İşim bitti, gidiyorum hadi.
Tamam, dönüşte uğra.
Ver paramı ya.
Bir de sigara ver.
Paramı ver. Yok, Ben senden almadım mı oğlum sigarayı?
Sigara ver. Sigara ver.
Paramı ver.
Ne yaptı abi?
Paramı ver ya.
Kaç para? 20 milyon yeter mi?
30 lira.
Kalbime gömerim.
Allah'tan kork.
Allah'tan korkmayan senin gibi olsun.
Bir bilgisayar kolu 30 lira olur mu?
Nereye atıyorsun?
YouTube. Var mı?
Var, at valla.
Yok, sayfam var.
Tamam at işte ya. Beni at beni.
Zaten seni ilk başta atacağım. Kayserili dolar üzerine mal satıyor. Bizi kan ağlattı. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz.
Bu yüzüne.
<laughs> Borç bile vermiyor insafsız.
Borç verdiğim dönemleri unutma.
E niye o zaman şimdi vermiyor Niye?
Şimdi vermiyorum. Vermem. Vermem para.
He, diyorum benim değil mi vermeyeceğim he?
He, benim değil mi vermeyeceğim.
Bir de yap.
Bana da vermiyorlar yavrum.
Sana da vermiyorlar.
Bana da vermiyorlar. Bana verseler ben de sana vereceğim.
Vay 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 vay. Kayserili değil misin? Korkulur senden arkadaş.
Anlamıyorsan kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman.